Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. Ekranda gördüğünüz biraz daha önceki gördüğünüz <laughs> videolara göre farklı bir platform. Ee, bu platformun adı Thinkorswim. Ee, şu anda Options marketinin e, en çok kullanılan platformu diyebilirim. Tabii bu göreceli bir şey ama ben yıllarca kullandığım için e, bana göre şu anda Options e, olarak yani kullanabileceğiniz en iyi platform bu. Hatta bunu kurup kurulumunda olup daha sonra ayrılıp e, Tasty Trade'i kuranlar var. Tasty Trade de şu an bayağı popüler. İşte Interactive Brokers var. E, değişik platformlar var ama ben yıllarca kullandığım, e, bildiğim bir platform üzerinden bir video yapmak isterim tabii ki. Şimdi arkadaşlar bu Thinkorswim e, T D Ameritrade Bankası'nın, yani bunlar işte burada home screen'e gittiğimiz zaman görürsünüz zaten Thinkorswim platformun adı. Bunu Schwab e, Network aldı, satın aldı Thinkorswim'i. Şu an Schwab'ın çatısı altında Thinkorswim hala devam ediyor. Ee, işte giderseniz burada mesela T D Ameritrade Bankası, buradan gidip hesap açıyorsunuz. İşte hesaba para yatırdıktan sonra hemen e, işlemlere başlayabiliyorsunuz. İşte yani daha önce kullanan var mı içinizde bilmiyorum. Ee, kullanmadıysanız eğer Options'a yönelik bir e, planınız varsa mutlaka bunu kullanmanızı öneririm. İşte daha başka Tasty Trade var. Bu da fena değil. Yani bu insanlar dediğim gibi Thinkorswim'in e, kurulumunda, yani hatta kuran kişiler, yani bunun <laughs> gerçekten kuran kişiler bunlar. İşte bunu kurup e, yapımında bulunup daha sonra ayrıldıktan sonra Tasty Trade'i kuran kişiler aynı kişiler. İşte Interactive Brokers var. Bunları da kullananlar var. Galiba işte bu Interactive Brokers'ın işte e, fiyatlar biraz daha ucuz falan diyorlar ama hiç kullanmadım. Ben zaten platformlarını da beğenmiyorum. Ee, arkadaşlar isterseniz lafı çok uzatmadan ana konumuza geçelim. S P X Expected Move. Şimdi diyorsunuz ki ya işte Futures oynuyorduk, Topstep oynuyorduk, e, kontratlarla oynuyorduk. Options nereden çıktı diyebilirsiniz. Arkadaşlar ben yıllarca Options oynadım. Ee, belki de Türkiye'de işte beni takip edenler içerisinde Options oynayanlar da vardır. Bilmiyorum, yani talep üzerine Options'la alakalı videolar da çekebilirim ama e, şu anki göstereceğim sadece Options olayına özel bir şey değil.
E, öngörü bakımından, haftalık öngörü veya market öngörüsü bakımından önemli bir şey gösteriyorum size. Çünkü e, bu S P X dediğimiz arkadaşlar S and P beş yüzün e, performans indeksi. Yani market maker'lar, yani bu, bu marketi kur, kuran kişiler diyelim. Yani bu gurular, yani bu marketteki söz sahibi kişilerin mother of all products, yani bütün ürünlerin anası dediği bir ürün bu yani. Şimdi bu ürünün expected move, yani öngörülen hareketinin çok faydalı olduğunu ben kesinlikle size söylüyorum. Zaten öyle. Ee, bir araştırdığınız zaman zaten bunu da göreceksiniz. Ee, isterseniz hiç uzatmadan nasıl çizdiğimizi, nasıl belirlediğimizi söyleyelim. Bizim için önemli olan rakamlardan bir tanesi Cuma kapanışı. Şimdi biz e, daha pazartesi başlamadığı için şu an bu rakam üzerinden gidebiliriz. Bu normalde günlük değişir. Mesela pazartesi günü atıyorum Trade'in option chain'ine bakarsanız şimdi bu pazartesinin expiration'ının işte yirmi altı dolar expected move var. Salı günü, işte çarşamba diye gidiyor. Pazartesi açıldıktan sonra bu haftalık e, cuma günkü expiration yani e, değerleri değişecek. O yüzden ben o değişen değerleri üzerinden değil de cuma günü kapanıştan sonra pazartesi açılışa kadar bunu yaparsanız iyi olur. Ha yapmazsanız çarşamba, perşembe oldu, salı veya pazartesi oldu. Onun da bir yolu var. Onu da göstereceğim. Şimdi biz bugün cumartesi akşamı, e, o yüzden kapanış değerleri bu pazartesiye kadar değişmeyecek. Bize önemli olan rakam bu ve cuma günkü işte bu on altı Şubat'taki expected move dediğimiz burası altmış altı, altmış beş dolar doksan altı sentlik bir, bir movement, yani bir hareket bekleniyor. Öngörülen, öngörülen hareket bu. Bu harekete kapanışın üzerine eklediğimiz zaman top'ı, yani expected move top, e, çıkarttığımız zaman da bottom'ı, yani tabanını görüyoruz. Şimdi çok basit bir matematik işlemi yani. Bunu e, ister hesap makinesiyle yapın, isterseniz benim gibi eğer e, yapmak isterseniz ben normalde işte e, benim Excel e, üzerinde çok basit bir şekilde yapabilirsiniz. Ben bunu çizdim işte. Kapanış, top, bottom, bu da expected move. Yani hesap çok basit. Bunu üzerine bunu eklediğiniz zaman bunu buluyoruz. Çıkarttığımız zaman bunu buluyoruz. Ee, bir standard deviation, iki standard deviation istiyorsanız bir tane daha eklersiniz bu expected move'u, bir tane daha çıkarırsınız, bunu bulursunuz. Bu kadar basit. Ben şimdi bu rakamları zaten yazmıştım. İsterseniz tekrardan bir bakalım. elli yirmi altı altmış bir, elli yirmi altı altmış bir, altmış beş doksan, altmış beş doksan beş, altmış beş doksan yedi diyor. Az önce doksan yedi gösteriyordu. Şimdi doksan beş gösteriyor. Fark etmez. O kadar şeyden bir şey olmaz. İsterseniz ne söylüyorsa onu yapalım. altmış beş doksan beş diyelim. altmış beş nokta doksan beş.
Dedik. Çıkan değerler bunlar. Bunları geliyoruz arkadaşlar. Grafik üzerinde gösteriyoruz. Bu kadar basit yani. Şimdi geldik buraya. Grafiğimize geldik. Zaten şurası kapanış. Ee, buraya isterseniz bir tane line çekelim hemen buradan. Bir tane price line çekelim. Bununla ismine de kapanış diyelim. Previous, previous week close. Geçen haftanın kapanışı elli yirmi altı altmış bir dedik. Bunu ben genelde sarı yapıyorum. Ee, daha sonra gelip bottom çiziyoruz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde aldık buradan. Buna işte E M expected move bottom diyelim. Bu değeri de geliyoruz, bu Excel sheetimizden alıyoruz. kırk dokuz altmış altmış altı kırk dokuz altmış nokta altmış altı kırmızı. Ee, ondan sonra bir de gelip şurada yukarıya çizeceğiz. Buraya geldik. Buraya dedik. Ee, E M top dedik. Ondan sonra bu rakamı da gelip yine Excel tarafımızdan alalım. elli doksan iki elli altı elli doksan iki nokta elli altı. Bu kadar arkadaşlar. Yani hiçbir çok böyle şey değil yani. Karmaşık bir durum değil. İsterseniz bunu yeşil yapalım. Genelde ben öyle yapıyorum. Top, cuma kapanışı, bottom. Şu gördüğünüz hareket arkadaşlar bir standart deviation çan eğrisindeki, yani gelecek hafta S P X'in bu iki değer arasında kalma ihtimali, bu değerle bu değer arasında kalma ihtimali yüzde altmış sekiz. Yani yüzde altmış sekiz ihtimal bu ikisi arasında kalacak arkadaşlar. Yani bu, bu kadar basit. İsterseniz ben Excel üzerinde gördüğünüz gibi iki standart deviation da yapabilirsiniz. E, iki standart deviation ihtimali de var. Bazen o oraları delip geçer yani yüzde altmış sekiz dedik. Diğer işte oran, olasılıklar da var. Ee, o olasılıklardan bir tanesi bu. Eğer ki öyle olursa bu iki standart deviation rakamları da e, aslında e, büyük bir değer taşıyor. Yani o değerler de gerçekten kullanılabilir. Şimdi olay bu kadar basit arkadaşlar. Bunu yaptık. Çizdik. S P X'in expected move'u bu. Şimdi ne oldu? Unuttuk cuma günü, cumartesi, pazar günü. Pazartesi günü açıldı market.
Ne yapacağız? İşte salı oldu veya çarşamba, herhangi bir gün. Ama biz yine cuma günkü expected move'u görmek istiyoruz. Şimdi arkadaşlar, siz pazartesi günü geldiğinizde bu expected move değişecek. Bu değişecek. Çünkü oranlar sürekli dynamic, yani dinamik olarak değişiyor. Ama e, tecrübelerime dayanarak söylüyorum arkadaşlar. Cuma günü çizilen o, yani bir haftalık öngörülen kapanıştan sonraki öngörülen değer aslında çok önemli. Yani günlük oynamadan daha çok haftalık belirlenen o değeri kullanmak lazım. Çünkü ben cuma gününde çizerim bunu ve ona göre marketin gidişatına göre bana çok faydası olur. Peki olmadı ne oluyor? Şimdi onun da bir yolu var. Pazartesi veya salı açıldı yapmak istiyorsunuz. Şimdi Think, Thinkorswim'in Analyze kısmına geldiğimiz zaman orada think back, yani işte geriyi düşün anlamında. Hani geriye git. Geriye gidip belli gün belli bir güne gidip belli bir ürünün işte options değerlerini çok rahat bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Historical, yani historical değerler var. Şimdi bizim gideceğimiz zaman ne? Bugün on ayın işte dokuzu, geçen haftaya gidelim arkadaşlar. Cuma gününe ikisine gittik. Hangi ürünü istiyoruz? S P X. Buyurun, geldi değerler. İşte bunu şurayı kapatalım. Kapanmıyor mu? Şurayı açalım o zaman. Şimdi S P X'in geçen haftasına geldik. İsterseniz <coughs> chart üzerinde <coughs> bu değerleri, pardon ya, bu öksürük bir türlü geçmiyor ya. De, değerleri haftaya, geçen haftaki göre bir değiştirelim isterseniz arkadaşlar. Geçen haftakini gireceğiz. Bakalım geçen hafta, pardon burada değildi. Geçen haftaki değeri bir alalım, ondan sonra tekrar geri gelelim buraya. Analyze'ımıza geldik. S P X'in geçen haftaki değeri kırk dokuz elli sekiz altmış bir. Aslında buradan da yapabiliriz onu. Evet, buradan da yapabiliriz. Arkadaşlar iki tıkladık. Neymiş? kırk dokuz elli sekiz nokta altmış bir. Bu geçen haftaki kapanış. Cuma günkü kapanış. Şimdi Excel'imize tekrar gelelim. kırk dokuz elli sekiz altmış bir. kırk dokuz elli sekiz nokta altmış bir. O zaman geçen haftaki Cuma günü kapanış, bu yedi günlük yedisi burası. Dünkü, dünkü yani geçen haftaki bu bak altmış dokuzmuş. altmış dokuzdan biraz düşmüş bu hafta. altmış dokuz öngörülmüş geçen hafta. altmış dokuz nokta on dört diyelim buraya. altmış dokuz nokta on dört diyelim. Ve bu bize geçen haftaki top ve bottom'ı gösterdi. elli yirmi yedi yetmiş beş. elli yirmi yedi elli nokta yirmi yedi nokta yetmiş beş elli yirmi yedi yetmiş beş dedik. Aşağıda kırk sekiz seksen dokuz kırk yedi. kırk sekiz kırk sekiz seksen dokuz nokta kırk yedi. Ha, bir dakika. Bu olmadı ya. Bu previous close'muş. Cancel diyelim. Ya şurada yapalım ya. Yanlış üzerine tıklamışız. Şu yaklaştırayım da. Heh. Bunun üzerine tıklayıp yapalım. Ne diyorduk? kırk sekiz seksen dokuz kırk yedi. kırk sekiz seksen dokuz nokta kırk yedi. Şimdi arkadaşlar çizdik. İsterseniz bunları bir de uzatalım. Right extension on, left extension on diyelim. Ondan sonra buna da on diyelim. Uzatsın. Ondan sonra tabana da on diyelim. Bu, bu yaptığımız sadece line'ların sola doğru extension'ı. Şimdi kapattık. Ne demiştik arkadaşlar? Mother of all products. Bütün ürünlerin anası dediğimizde arkadaşlar boşuna demiyoruz. Bakın. Görüyor musunuz geçen hafta nerede kapanmış? Kapandığı yere bakın. Bir de expected move'a bakın. elli, yirmi yedi, yetmiş beş. Ya bu beş bin dolarlık bir üründen bahsediyoruz. Nerede kapanmış arkadaşlar? Ya bu bir tesadüf değil. Bu bir tesadüf değil. Ben bunun gibi çok gördüm. Yani sadece ya bu haftayı gösteriyor bize. Bu hafta böyle işte çok yakın gitmiş değil arkadaşlar. Bakın historik olarak geçen haftalara gidin çizin, yine göreceksiniz. S P X marketi yönlendirmesi çok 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 önemli bir şey arkadaşlar. O yüzden bunun ben short'unu yaptım. S P X'in sizin öğrenmenizi istedim. Eminim ki çoğunuzun haberi yoktur. Olanlar da zaten ne kadar değerli bir bilgi olduğunu bilirler arkadaşlar. Bu e, geçen haftanın expected move'u ve görüyorsunuz arkadaşlar nereye geliyor. Ya marketin e, öngörüldüğü yere gelmiş, dokunmuş resmen. Yani e, videoyu çok fazla uzatmayacağım. E, arkadaşlar unutmayın, aklınızda olsun. Haftalık eğer bir markete çalışıyorsanız e, tabii ki haberler, önümüzdeki hafta nasıl haberler var, işte önümüzdeki e, haftaki önemli ekonomi haberleri neler, onlara bir bakın. E, atıyorum e, işte earnings, earnings season'dayız şu anda. Earnings var mı? Artık o önemli earnings'ler geçti, tech earnings'lere, ama onlara bir bakın. İşte e, bunlar işte marketin grafiğine bir bakın. E, grafiğe sadece bakmakla olacak işler değil. Bunları birleştirmeniz lazım. Grafiğe bakacağız, haberlere bakacağız, Expected move'a bakacağız S P X'in. Şimdi bunu bir e, habit, yani bir e, şey e, günlük, yani daha doğrusu yaptığınız e, bir e, şeyin listenin içerisine koyun haftalık ve işte günlük, haftalık diyelim, günlük demeyelim de. Bu bir kere arkadaşlar listenizde olacak. Cuma kapandı, çalışıyorsunuz. İşte ne, ne gün çalışıyorsanız çalışın arkadaşlar. S P X Expected Move. Hemen gidiyoruz, çiziyoruz. Hemen. Bunun aynısını TradingView'de de çizebilirsiniz. Yani sadece buna özel bir şey değil. Yani TradingView'de de gidersiniz, kapanışı, işte top'ını, bottom'ını çizersiniz S P X'in. Ee, bu expected move'lar hani sadece S P X'e özel bir şey de değil arkadaşlar. Bu earnings'te mesela çok kullanılır. Benim bir tane stratejim var. Earnings'le alakalı bir stratejim var. Orada bu expected move'ları ben çok kullanıyorum. Ee, çok da faydasını gördüm. Ee, ve yani o expected move'lara earnings'lerde çok e, respect eder. Yani saygı gösterir o, o e, çizgilere, o değerlere. Neyse, yani bugünkü videomuz bu kadar. Ee, arkadaşlar e, eğer ki <coughs> pardon, e, options ile alakalı bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz şeyler varsa ben yine options ile alakalı e, yeni videolarda çekebilirim sizin için. O earnings ile alakalı stratejimi de yayınlayacağım zaten. Eğer options oynayan birileri varsa faydasını görür. Ee, umarım faydalı olmuştur. Ee, istediğiniz soruları sorabilirsiniz e, comment kısmında. Ee, ben her türlü cevap vermeye çalışıyorum. Özellikle e, hiçbirini e, cevapsız bırakmamaya, yani hepsini cevap cevap vermeye çalışıyorum. Hiçbirini cevapsız bırakmıyorum. Siz e, ilginize teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, kusura bakmayın, arada öksürüyoruz. Bu öksürük geçmedi. E, bunun için de kusura bakmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Umarım e, faydasını görürsünüz. E, eyvallah.